Beşiktaş zar zor da olsa Kayserispor'u doksan artı beşte attığı golle bir sıfır yendi. Galibiyet serisi sürse de, tribünlerden yükselen tepkiler geceye damga vurdu. Siyah beyazlar, Süper Lig'de üst üste dördüncü galibiyetini Kayserispor karşısında aldı. Yenilmezlik serisini dokuz maça çıkardı. Ancak İnönü'deki maçın son bazı bölümlerinde taraftarların hedefinde yönetim vardı. Rekor kırılan maç, siyah beyazlılar, Kayserispor karşısında istatistikleri parçaladı. Ancak galibiyete son dakikada ulaşabildi. Beşiktaş, bu sezon en fazla şut çektiği maçı, otuz bir şut, oynadı. beş yüz altmış dört isabetli pas ile sezonun en yüksek pas sayısına ulaştı. Kanatları aktif kullanan Kartal, otuz dokuz orta ile bu alanda da zirveyi gördü. otuz bir şut dokuz isabet kırk dört rakip ceza sahasında topla buluşma dokuz korner altı net kaçan pozisyon. Yönetime tepki var. Saha içindeki baskın oyuna rağmen golün geç gelmesi ve kış transfer dönemindeki sessizlik taraftarın sabrını taşırdı. Maçın pek çok döneminde tribünler yönetimi hedef aldı. Serdal Başkan transferler nerede? Aciz yönetim istemiyoruz. Yönetim istifa. Başkan Serdal Adalı'ya transferlerin gecikmesi nedeniyle tepki gösteren taraftarlar, takımı galibiyete rağmen protesto eşliğinde soyunma odasına gönderdi.